Merhaba efendim, bugün sizlerle birlikte ismini unuttuğum bir oyun oynuyoruz. Yandere Fun Game oyunu. Vay canına, bakın hangi kitabı buldum. Çok iyi seslendiriyorum değil mi? Vay canına, bu kitap çok gizemli görünüyor. Büyülü gibi. Gerçekten okumak istiyorum. Satın alalım mı? Hemen satın almalıyız. Aksi takdirde birileri hemen alır. Çok garip bir kitaba benziyor. Oo, oo, oo. Her neyse. Arkadaşlar ya. Hadi. Evet hadi satın alalım. Ne yapacağız ya? Satın alınca ne oluyor ya? Ben bu kız... Ha, karakter seçimi yapıyor. Dur ben. Ben şu kız olmak istiyorum. Çok tatlı gözüktü gözüme. Bu da hemen bir şey yazıyor yani. Biçim gıcık bir kıza benziyor. Pazar günü. Komşumuzu öldürmek istiyorum ben. Komşumuzu öldürmek istiyorum. Çok. Ya güldürmüyor. Aa bak biz kankaymışız. Bu kızlarla. Zaten gösteriyorduk ya. Her neyse. Gelsene. Amaria Amamia. Amamia. Ben bu oyunu bir kez oynamıştım. Yeniden başlatıp oynadım sizin için. Ben bu kızı tanıyorum. Mavi saçlı kız. Onu öldürmek çok kolay oluyor zaten. Gel. Kızı sıkıştırmışlar orada. Arkadaşlarımı çalmış. Kızım sen hayırdır da benim arkadaşlarımı çalıyor. Pekala. Zaten burada öldürecektim de her neyse. Daha daha geride öldürmeyi düşünüyorum. Gel. Gel kızım benim. Öğrenci konseyi üyesi falan olunca çok zor oluyor. Değil mi? Çant.
Bir tane kız da birisini takip ediyormuş birisi. Gel buraya biraz. Gel kızım. Gel paşam. Seni bir saklayak. O da zor olur ya. Her neyse. Çek. Ben sınıfıma koşuyorum. Bana hiç kimse karışamaz. Kart mısın ya? Yandere fun game. Takano mu? Takano bizim eski düşmandı. Yani diğer düşman. Ne kulübü ne kulübü? Ben şey kulübü istiyorum ben. Her neyse Cookie kulübünü istiyorum ben. O kulübe girmek istiyorum. Bizim kat ikinci katta mıydı? Yok. O kart mısın? Buraya girdiniz diye ben sıkıştım, geride kaldılar. Arkadaşlar aç kapıyı. Ay burası bizim yer değil. Bizim yer neredeydi? Bak gittikçe unutmaya başladım ha. Burası değil mi? Aha da burası. Biz önde oturuyormuşuz. Keşfetti. Okumamıza gerek yok. Bu arada gözlüklü kızı seçmişiz. Bir şey diyor da ben okumak istemiyorum. Gülelim biraz. Konuşurken gülsün. Uyumaya gidelim. Arkadaşlar uyuduğumuzda ne olacak biliyor musunuz şimdi? Uyuduk ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yarın çekerim. Belki yarın. Hadi bay bay.